Taktik maktik yok arkadaşlar. Bam bam bam. Desem de inanmayın. Saniyelerin dahi çok önemi varken uzun yolları tercih etmek niye? Bizde teknik çok, sınavda zaman kaybı hiç yok. Göz korkutan her soru aslında kolay bir teknikle o kadar basit bir hal alıyor ki inanamazsınız. Bu arada arkamdaki sorunun cevabı. Nasıl mı? İşte bu kadar basit.
Ankara'da çözüme kolayca ulaşan öğrencilerin olduğu yerde ODTÜLÜLER Eğitim Kurumlarındayız. ODTÜLÜLER Eğitim, ben bunu yapamamlardan uzak, sıradaki soru gelsin özgüvenine yakın seçim.